Merhaba dostlarım, hepinize hayırlı günler. Şimdi bugünkü sizlere anlatacağım şey, araçlarda kablolu CarPlay ya da kablolu Android Auto olan araçlarda, yani telefonunuzu e, aracınızın teybine kablolu şekilde aktardığınız olaylarda, bu e, MirrorLink'ten bahsetmiyorum. Bu bahsettiğim yani kab-, e, CarPlay özelliği, yani Android Auto özelliği olan araçlarda arkadaşlar, kablo kullanmadan aracınızın e, kablolu CarPlay özelliğini kablosuz olarak çevirebilen bir cihaz e, göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu cihazın satışını yapıyoruz ve bu cihaz hani e, aracınızın kablolu özelliğini kablosuz çeviriyor. Oldukça kullanışlı oluyor. Ortadan kablo kullanma derdini ortadan kaldırıyor. Güzel bir e, hem görünüm hem de kullanım sağlıyor arkadaşlar. Ee, sizlerle paylaşacağım ürün bu. Hem e, Android hem de CarPlay özelliği var. Bu ne demek? Hem iPhone, e, Apple iPhone cihazlar için kullanılıyor, hem de Android cihazlar için kullanılan bir ürün. Sizin telefonunuz e, iPhone'sa CarPlay, Android ise Android özelliğini kullanıp e, kablolu olan CarPlay'i kablosuza dönüştürüyor arkadaşlar. Cihazın kurulumu da basit, kullanımı da basit. Tak çalıştır şeklinde çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi takıyorsunuz. Daha sonra telefonunuzla bu cihazı eşleştiriyorsunuz ve aracınızda e, kablosuz CarPlay özelliği gelmiş oluyor. Cihazın kullanılabilmesi için, yani yanlış anlaşılma olmasın, şimdi hiç CarPlay olmayan bir araca CarPlay ya da Android Auto özelliği katmıyor arkadaşlar cihaz. Cihazın özelliği, aracınızda kablolu CarPlay var cihazınızın te-, aracınızın teybinde. Bunu kablosuza dönüştüren bir cihazdır arkadaşlar. Hani bu konuda yanlış anlaşılmalar olabiliyor. İşte adam alıyor, e, daha önce yaşadığımız şeyler bunlar. Adam alıyor, işte benim teybimde CarPlay özelliği gelmedi. Yani hiç CarPlay yoksa, yani kablolu olarak yoksa o gelmez zaten. Kablolu olan özelliği kablosuza dönüştüren bir cihazdır arkadaşlar. E, cihaza web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz, görünümüne, kendisine. Ürünün bir tarafı U S B, bir tarafı Type-C olarak tasarlanmış bir üründür. Bluetooth ve Wi-Fi bağlantısı mevcuttur. Ee, güzel ve kullanışlı bir ürün. Hani kablo kullanmaktan sıkılan arkadaşlar için kesinlikle tavsiye edebileceğim bir üründür. Ee, bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Sizden ricam kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.